Es Akvarist kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz buradaki akvaryumumuz. Buradaki akvaryumumuzu biz doldurduk. O doldurma kısımları ile ilgili video çekemedim. Bunun için kusura bakmayın. Ee, hemen tankımızı neyle kurduk? Nasıl yaptık? Hangi canlıyı koyduk? Kısa bir şekilde bundan bahsedeceğim. Tankımız arkadaşlar bildiğiniz gibi kırk beş litrelik bir akvaryum. Ee, içine bir adet pipo koyduk. Isıtıcımızı koyduk. Ee, yüz volt. Ee, bir tane mangrove kökü ve katappa yapraklarıyla ufak bir black water'a çevirme işlemi yaptık. Ee, canlılarımızdan baş-, bahsedeyim arkadaşlar. Canlılarım Apistogramma macmasteri. Ee, bu balıkları bir arkadaşımız sağ olsun, e, bize verdi. Kırmadı. Biz de getirdik, akvaryumumuza koyduk hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlere yakından çekim yaparken ben de aynı zamanda balıklarımla ilgili birkaç bilgi vereyim. Nasıl beslediğimi söyleyeyim. Ee, siz de balıklarımızı görün. Birazcık ürkekler, korkak, korkuyorlar. Ee, tankımıza geleli iki üç gün oldu. Daha e, alışamadılar ortama. Ee, birkaç düşüncem var. Galiba içeri birazcık rahatlasın diye e, birkaç tane kardinal tetra atacağım. Burada kardinallerimiz vardı hatırlıyorsanız. E, kardinallerimizin de üretim videosu gelecek yakın zamanda. Onlar da yumurta toplamaya başladı. E, panda çöpçülerimiz zaten zeminde var. Hani bunların da e, genel bilgisini vermek istedim. Yukarıda betamız var. E, Bolivyan erkeğimiz öldü maalesef. Üzülerek söylüyorum bunu. E, Bolivyan erkeğimizi kaybettik. E, ama yapacak bir şeyimiz yok. Şu an elden bir şey gelmiyor. E, aşağıda bildiğiniz gibi transgenetik tetralarımız hala mevcut. Onları e, son iki yüz yavrumuz kaldı. iki yüz tane kaldı. Onları da verdikten sonra elimizdeki canlılarımız bitiyor. Arkadaşlar şimdi apistolarıma yaklaştırıyorum ve neyle istediğimi, e, neye dikkat ettiğimi anlataraktan sizlerle devam ediyoruz. Evet dostlar, e, balıklarımız bu şekilde. Dişimiz alıştı birazcık. Küpün içine girip çıkıyor. Burada yuva yapsın diye bir küp koyduk. Gördüğünüz gibi aktif olarak geziyor ama erkeğimiz biraz e, değişik, sürekli saklanıyor. Aralarında ufak bir e, eş kavgası var galiba. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar balıklarımızı neyle besliyoruz? E, tabii ki de e, hani Larviva Provean serisiyle besliyorum. E, tabii ki bitkisel yem Seraflora veriyorum. E, balıklarımı bu iki yemle besliyorum. İlk başta alışana kadar Tetradiscus de beslemişti arkadaşlarımız. Alıştırma sürecinde iki üç gündür e, Tetradiscus ve Larviva karışık ikisini birden veriyorum. Ama Larviva'ya alıştılar.
E, Larviva yiyorlar şu an. Size de Larviva'yı öneririm kesinlikle. Hani biliyorsunuz transgenetiklerimizi sadece Larviva yiyerek büyüttük. Ve hala Larviva yiyorlar. E, kesinlikle sindirime, sindirim sistemini destekleyici çok güzel bir yem. Arkadaşlar tankımız bu şekilde. E, ısı değerleri e, yirmi yedi yirmi sekiz dereceler arasında besliyoruz. E, hani bu derece aralıkları ideal. E, yarı otçul, yarı etçil diyerek geçer. Bitkisel olarak diyet yapmamız gerekiyor balıklarımıza. E, ben üç veya dört gün arayla e, çok hafif Grindel kurt veriyorum. Elimde Grindel kurtlar var biliyorsunuz. E, Grindel kurt veriyorum. E, genelde bütün canlılarıma Grindel kurt vermeye çalışıyorum. E, özellikle kardinal tetralara da ilk geldikleri zaman da kuru yem yemiyorlardı. Sürekli Grindel kurtla beslemek zorunda kalmıştım. Şu anda da apistogrammalarıma da aynı şekilde e, Grindel kurt vereceğim. üç dört gün arayla. Sırasıyla bir gün kardinal grubuna, bir gün transgenetik grubuna, bir gün apistogramma grubuna. Betalarım var arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Betalara pek fazla bir şey vermiyorum. Yani kuru yem larviva yiyorlar onlar da. Onlara da alıştırdım larvivaya. Onlar sadece larviva ve seraflora yiyorlar. Bitkisel olarak bir gün onu, bir gün onu veriyorum. Arkadaşlar balıklarımız Güney Amerika kökenli ve yumuşak suyu sevdikleri için şu an benim e, P P M'im e, yüz seksenlerde ama üretim konusuna geçtiğimiz zaman e, yüz yirmilere kadar düşmesi gerekiyor. Yavruların daha verimli ve daha sağlıklı çıkabilmesi için. E, şimdi bizim de tabii ki ozmoz cihazımız var. Şu an hazırda beş litrelik bir suyum var ama e, yetmeyecek düşürmek için. Ozmoz suyundan ilave olarak devam edeceğiz. Ama şimdilik tankımız bu şekilde. E, dişler arkadaşlar tek eşli oldukları için, daha doğrusu tek eşli dedim ama yanlış bir tabir söyledim şu an. E, harem kurmayı seviyorlar. Tek eşli olarak bakabilirsiniz benim gibi. Bir erkek bir dişi, ama grup halinde de grup dişilerde yapabilirsiniz. Mesela bir erkeğe iki dişi veya bir erkeğe üç dişi. E, bu şekilde de besleyen arkadaşlarımız var. E, forumlarda gördüm onu da. E, tabii ki hangisinden verim alıyorlar onu bilmiyorum ama şu an bende bir erkek bir dişi var. O yüzden tek eşli oldular benimkiler.
Ee, arkadaşlar bu balıklarımızda e, daha çok dişi yavrulara bakıyor. Yani çiftleştikten sonra, üreme gerçekleştikten sonra e, dölleme bir iki gün sürebiliyor diyorlar. Ve aynı zamanda e, ikinci günden sonra mesela erkeği çıkartmayı tavsiye ediyorlar genelde. Çünkü e, dişiyi erkeği dövebiliyor ve erkekler yumurtaları veya yavruları yiyebiliyorlar. E, böyle bir şeyle söz konusu olmamak için erkeği iki gün sonra yumurta, yumurta gördükten sonra iki gün sonra e, erkeğimizi çıkartabiliyoruz. Farklı bir akvaryuma veya akvaryumunuzun hacmi genişse e, balıklarınızı farklı bölgeye alabilirsiniz. Veya yavruluğa alabilirsiniz. E, ben de şu an bu şekildeler. Daha yumurta görmedim. İnşallah görürüz. Onların da videosunu çekeriz. Genelde anne e, bir anne bakıyor. Hani bir çoban gibi söyleyeyim öyle tabirle. Hani yavrularına kuzu gibi böyle e, sahipli bir şekilde akvaryumun her yerini gezdiriyor. Bu da güzel bir görüntü oluyor. Ramirezler de aynı şekilde ama Ramirezler daha çok dişili erkekli, melekler de öyle dişili erkekli bakıyor ama bunlar da erkek biraz e, sert olduğu için yavruyu çıkartmamız gerekiyor. E, şimdi şöyle kardinallerimizi de gösterelim. Arkadaşlar lotus çiçeği almıştık hatırlarsanız. Lotuslarımız burada büyüyorlar. Yukarı doğru yaprak verdiler, filiz verdiler. Saz bitkilerimiz gelmişti. Onlar biraz çürüdü. Ama ilk dikildiği zamanlarda böyle çürümeler vesaireler gerçekleşmesi çok normal diyorlar. Tekrardan Apisto tankımıza, burası da çok karışık oldu. Burayı düzenlememiz lazım. Apisto tankımıza geri dönelim. Ee, Blackwater'da arkadaşlar güzel oluyor. Ee, aynı zamanda bunların dişileri birazcık saydam oluyor ama e, üreme döneminde, yani yumurta döktükten sonra sapsarı bir renge dönüşüyorlar. Hani çünkü arkadaşımın üretim yaptığı için oradan gördüm. Hani bilgileri de oradan aldım daha doğrusu. Ee, sapsarı bir renge, altın sarısı gibi bir renge oluşuyor. Ve yavruları e, ilk başta e, mikro kurtla besleyebilirsiniz veya Artemia'ya verebilirsiniz. Ben ikisini de vermeyip Larviva'nın ProStar yüz serisiyle deneyeceğim yine. Transgenetiklerde denediğim gibi.
Arkadaşlar <clears throat> yani, e, söyleyeceklerim bu kadar dostlarım. E, akvaryuma su değişimi yaparken balık sayımız az olduğu için bu akvaryumda, e, yüzde on, yüzde on beş ama ozmoz suyuyla değiştireceğiz her seferinde. E, çünkü P P M'i yükseltmemek, iletkenliği yükseltmeden yüzlerde, yüz yirmilerde tutmaya çalışacağız sabit olarak. <clears throat> Çok pardon. E, ve düşük pH istiyorlar. E, pH'i düşüremeyeceğimi düşünüyorum. Ama, e, içine kızılağaç kozalağı attım. Bir nebze düşüreceğini düşünüyorum ama çok fazla düşürmediğini bildiğim için çok fazla ümit bağlamıyorum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar dostlarım. E, hepinize keyifli hobiler diliyorum. Keyifle kalın. Keyfiniz bol olsun. İyi hobiler dilerim.